Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bayağı problemli, uzun zamandır iki bin yirmi beş yılında hiç atmadım. Acil durum başlığını attım. Ee, çok kritik bir haberle birlikte piyasalarda ciddi bir çöküş dalgası başladı. Ee, Pazar günü geldi bu hareket, pazartesi yani yarın borsaların açılmasıyla birlikte de hareketin derinleşme riski var. Ee, her şeyi konuşacağız, destek bölgelerini konuşacağız. Hiç merak etmeyin, altcoin'lerin durumunu da konuşacağız. Trump yine yaptı yapacağını açıkçası arkadaşlar. Piyasalara geldiğinden beri kriptoya e, faydasından çok zararı dokundu biliyorsunuz. E, bu tarafta yani İran-A B D arasındaki olaylarda piyasa maalesef e, kötü tepki veriyor. Buna tabii ki beklendiği gibi e, dünkü artık şomaz mı denir, e, çağırdık mı hareketi, yüz bir buçuklara bir düşüş hareketi bekliyordum. yüz bir buçuk altına hareketin ise yalnızca gelecek birkaç haberle mümkün olabileceğini paylaşmıştım. E, bugün de arkadaşlar böyle bir gelişme yaşandı ve şu anda Bitcoin yüz bir buçuk bandının altına agresif bir şekilde düştü. E, destek bandımızı hemen paylaşalım. doksan dört bin ile doksan sekiz bin arasındaki bölge bizim için önemli bir destek alanı ama dediğim gibi genellikle, hatta genellikle değil her zaman piyasa bir haberle düşüyorsa arkadaşlar pozisyon almakta, kapatmakta, bu tarz şeylerde acele etmeyin, etraflıca düşünün. E, ben şu anda dün videoda konuştum, özellikle altcoin'lerde beklediğim destek bölgelerinin dahi altına hareketler geldi ama hiçbir pozisyon almayacağım. Dünkü videoda da ayrıntılı bir şekilde belirtmiştim hatırlarsanız. Eğer hareket kendi kendine gelse girecektim ama bir haberle geliyorsa bu düşüş hareketi muhtemelen arkası geleceği için, e, pozisyon almayacağımı söylemiştim arkadaşlar. E, doksan dört doksan sekiz arası Bitcoin bir süre durabilir, yani durabileceği bölgelerden birisi bu band. Ve bu vesileyle de açıkçası geçtiğimiz günlerde ve haftalarda konuştuğumuz analizlerde net bir şekilde geçerli oldu. Yükselememe hareketi, yani bir türlü eski tepeyi kıramama, uzun süre yüz binli bölgelerde durma problemli bir sinyaldi ve dolayısıyla da yüz binin altına iniyoruz gibi gözüküyor. Günü nerede kapa- kapatacağımızın şöyle bir önemi var. yüz bir buçuk üstünde eğer kapatırsak buradaki hareket çok ciddi bir silkeleme hareketi olarak kalacak. Ee, nasıl gelebilir bu emin değilim. Yani orada bir yeni gelişme, sıcak gelişme yaşanır, e, ateşkes mi yapılır hiçbir fikrim yok. E, Trump'ın sağ solu belli olmuyor. Bu olaylardan sonra bir iki gün sonra böyle bir açıklama da gelebilir. yüz bir buçuk bandının üzerine kendisini taşırsa Bitcoin bir sıkıntı olmayacak ama çok zor gözüküyor arkadaşlar. Onu net şekilde söyleyeyim. E, ciddi bir hacimsizlik vardı piyasada. Bu haberler vesilesiyle hacimli de geldi hareket aynı zamanda. E, burada hareketli ortalamanın altında kısa vadede evet negatiftik ama e, F E D sonrasında gerçekten de güzel bir öngörüde bulunmuşuz. Piyasa yaza doğru sert bir hareketin içerisine girdi arkadaşlar. E, böyle sab- sabır sınaya sınaya inecektir diye düşünüyorum ben. Bitcoin'de bu kadar dev bir hareket e, haber gelmezse beklemiyordum ben ama altcoin'lerde e, sizleri uyardım. Bir önceki videoda dominans muhtemelen yeni tepeye gidiyor diye. Üstüne bir de Altcoin'lerin en sevmediği iş, riskin arttığı, piyasada haberlerin karıştığı dönemler. Böyle dönemlerde dominansta ciddi sıçramalar gözlemliyoruz biz. Şu anda da dominans endeksi lokalde, yani yerelde tepe bölgesini, yakın zamandaki tepe bölgesini kırdı ve şu anda ilerliyor. Hani durabileceği konum olarak nereleri düşünebiliriz? Hareketin devamlılığına bağlı ama altmış yedi otuzlarda bir e, direnç bölgesi var. Oraya kadar açılabilir. E, altcoin'leri bayağı problemli bir sürecin beklediğini söyleyebilirim arkadaşlar. Pozisyon almakta ya da e, altcoin'lere girişler yapmakta aceleci davranmak bence kötü sonuçlanacaktır. Evet, önemli destek bölgelerine geldik ama haberle geldiğimiz için sadece momentum dönüşümlerinde pozisyon almak e, benim için mantıklı olan. Bu da nedir? Piyasa bir formasyon oluşturur alt bölgede. Bu tobo olabilir. Tabi zamanla olacak bir şey bu. Hareketli ortalamanın kırılımıyla birlikte dipten gelen e, o tepki hareketine girilebilir. Ama şu anda kesinlikle haberle gelen düşüşlerde arkadaşlar dibi bulmaya, dibi tutmaya çalışmak problemli sonuçlanabilir. Çok dikkatli olun. R S I seviyeleri maalesef ki çok çok düşmedi arkadaşlar. Yani bir bu kadar daha sert bir mumla doksan beş doksan altı bantlarına ya da doksan dört bin bantlarına kadar sert bir mum atma riski mevcut. Ee, yarın borsalar nasıl açılacak? Zaten negatif açılacak da ne kadar derin açılacak ondan emin olamıyorum. Ee, muhtemelen yüzde yüz zaten M A iki yüzü kırarak açacağız yarın. M A iki yüz yirmi bir bin üç yüzden geçiyordu. Yani yirmi bin yedi yüz bölgelerine marj olarak ne kadar yapıyor? yüzde üç buçuk, yüzde dörtlük bir hareket, böyle agresif bir hamle gözlemleyebiliriz arkadaşlar Nasdaq tarafında. Bizi etkiler mi? Biz zaten şu anda haberi fiyatladığımız için çok fazla etkilemez ama dolayısıyla, e, özür diliyorum. Tabii ki gelen fiyatlardaki özellikle A B D'de, e, önemli hisse senetlerindeki düşüşler kriptoda da etki edecektir arkadaşlar. Dolayısıyla hareket birazcık daha aşağıya sarkabilir ama zaten fiyatlıyoruz. Borsa açılışları çok agresif bir fiyat hareketi beklemiyorum. Kriptoda çünkü zaten fiyatlıyoruz ama borsa dediğim gibi A B D Nasdaq yirmi bin yedi yüze kadar inecekmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Petrol ciddi bir fırlamayla açacak muhtemelen. Ee, burada günlük periyoda bakarsanız petrol buradaki trendi kırarak ciddi bir ralliye, yıllar sürecek bir ralliye kalkabilir. Bu da piyasalar için, Fed için, enflasyon için negatif bir sinyal. Ee, biraz daha şu borsalar açılsın, daha önemli ve detaylı şeyler orta ve uzun vade için anlatacağım, konuşacağım sizlerle. Hem pet-, petrol tablosunu hem Nasdaq tablosunu. Şu an biraz onun için erken ama uyarıları yapayım. Burada ciddi bir kırılımla açılma riski, e, seksen bir yetmişe kadar sert bir hareketle, e, gap dediğimiz o boşluk bırakarak, e, açılma riski mevcut arkadaşlar. Bu da maalesef piyasaları iyi etkileyecek bir şey değil. E, ufak tefek belki kendimizi avutabileceğimiz bir şeyler olabilir. Yani Fed buradaki durumların piyasayı daha da sıkıntıya sokacağını düşünerek faiz indirimlerini belki arttırır. E, Fed tarihi yaklaşınca tekrardan üstüne konuşuruz.
Seviyelerimiz bunlar. Onun dışında yine önemli bir nokta doksan dört bin, evet altına fiyat hareketi gelmesi için bayağı e, devam etmesi gerekiyor hareketin ama e, burada bizim trend bölgemiz var arkadaşlar. Bakın önemli bir yükselen trendimiz var. yedi Ağustos iki bin yirmi dörtteki kırk dokuz bin dibinden geliyor. Yani E T F süreci geçti. yetmiş üç bin Trump gelişiyle, özür diliyorum, yetmiş üç bine tepe yaptı. kırk dokuz bine indik. Sonra Trump e, öncesindeki bir iki ayda gelen fiyat hareketi, yani kırk dokuz bin dibinin oluşturduğu bu yükselen trendde hedef konumu olabilir. Yani fiyatta seksen altı bine kadar açılmalar aslında uzun vadede beklenebilir açıkçası. E, şöyle üç dört aylık süreçte. Dolayısıyla piyasa bayağı problemli bir sürece girdi arkadaşlar. Sizlerin fikirlerini ve görüşlerini de merak ediyorum. Tabii sizler de bu e, hareket haberle geldiği için, piyasaya bir anda bomba gibi düştüğü için tabii hislerimiz vardı. E, negatif sinyaller vardı ama bu denli sert bir hareketi siz de beklemiyorsunuzdur diye düşünüyorum ben. E, A B D'nin haberinden bahsetmiyorum. Piyasalardaki bu pazar günü gelen sert hareketten bahsediyorum. Bunun dışında e, konuşmak istediğim bir diğer konu altcoin'lere biraz daha değinmek istiyorum. Altcoin'lerle ilgili kafalarınız çok karışıktır. Zaten zayıf duyan altcoin, zayıf duran altcoin'ler ciddi e, diplere gidebilirler arkadaşlar. Bunları geçtiğimiz videolarda sizlerle paylaştım. E, güçlü duran dediğimiz Ethereum, Sol gibi ürünlerde Ethereum için geçerli değil ama Sol önemli bir destek bölgesi. Benim işlem yapmayı dört gözle beklediğim ama videonun başında belirttiğim gibi bu haberle gelen düşüşte pozisyon almıyorum. E, o bandı aşağıya kırdık. E, zaten burada net şekilde görüyorsunuz. Çok iyi çalışan bir bant ama haberle gelince direkt aşağısına sarkabiliyor. Sol tarafında yüz dolarlara kadar bir düşüş hareketi şansı var. R S I'de hala günlükte e, negatife inmemiş durumdayız otuzun altına. A V E hype'ı vardı. A V E tarafında günlükte bazı e, M A iki yüz, M A elli gibi yerler kırılmış arkadaşlar. iki yüz otuz bandı alt bölüme doğru kırılıyor. E, yüz altmışa kadar fiyat hareketinin açılma riski mevcut. Bir de bu düşüş süreci yavaş yavaş da devam edebilir yaz ayının sonuna kadar, haberiniz olsun. Yaz ayların, yaz aylarının sonuna kadar. Ripple tarafındaki tablo, Ripple çok kritik bir desteği kaybediyor arkadaşlar. Ripple'da bayağı dikkatli olmamız gerekiyor. Neden? Burada biz iki bin yirmi dört Aralık'tan beri, yani yaklaşık yedi sekiz aylık süre boyunca burada yatay bir bantta kaldık. Tıpkı bunun Bitcoin'in yüz bin üzerindeki bandı gibi düşünebilirsiniz. Orayı aşağı yönlü terk ediyoruz ve agresif çıktığımız için, yani durak vermeden çıktığımız için arada bayağı bir boşluk var. Dolayısıyla eğer Ripple bir düşüş yapısının içerisine girerse, yani burada seviyemizi de söyleyelim, bir seksen dokuz bantlarının altında bir günlük kapanış halinde çok ciddi aşağıya açılma riski mevcut arkadaşlar. Short pozisyonla ilgili bayağı sorular gelecektir. Şimdilik onları kenara bırakıyorum. Bir borsa açılsın, bir gelen harekete bir tepki verelim. Ondan sonra onunla ilgili düşüncelerimi belirteceğim. Ee, burada hani shortlara Bir patlatıp tekrar inebilir piyasa, dikkatli olmak lazım. E, küçük denenmesi lazım. Denenecekse de yani aşağı yönelik pozisyonlardan bahsediyorum arkadaşlar. Ee, özellikle altcoin tarafında işte Sol gibi, Ripple gibi bazı problemli ürünler, yani önemli destek bölgelerini kıran ürünlerde aşağı yönlü açılmalar gözlemleyebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. E, meme ürünlerini bayağı kötü etkileyecektir. Bakalım hemen Shiba'yı zaten e, kötü etkilemiş. Doge tarafında da burada bir arkadaşımız yorumlar kısmında sormuştu Doge analizini. Şu anda kritik destek bölgesine sıfır on dördün altına fiyat hareketinin düşmemesi önemli. sıfır on dördün altına fiyatımız düşüyorsa eğer bir sonraki destek bölgesi sıfır on sentlere kadar iniyor arkadaşlar. Yani yüzde kırklık yüzde ellilik sert bir açılma Doge içinde söz konusu olabilir. Bir canlı yayın ister misiniz ilerleyen saatlerde hareket daha da agresifleşmeye başlarsa bugün e, akşam saatlerinde yorumlar kısmına belirtin. Zaten akşam saatlerindeyiz. E, gece on on bir gibi yayın isterseniz belki yayına girebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Durumlar bu şekildeydi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. E, acele karar vermemeye çalışın arkadaşlar. Piyasa bayağı karıştı şu anda.